Irak'ın kuzeyinde 12 askerin mağarada şehit olduğu olayla ilgili idari soruşturma tamamlandı. Milli Savunma Bakanlığı olayda ihmal ve kasıt tespit edilmediğini açıkladı. Yaşanan bu olay istisnai, öngörülemez ve olağan dışı bir durum olarak gelişmiştir denildi.
Yürekleri yakan acı haber Pençe-Kilit bölgesinden gelmişti. 12 Mehmetçik girdikleri mağarada şehit düşmüştü. O olaya ilişkin idari soruşturma süreci tamamlandı. Milli Savunma Bakanlığı olayda doğrudan herhangi bir ihmal ya da kasıt yok dedi.
Olayda doğrudan bir ihmal ya da kasıt unsurunun bulunmadığı, herhangi bir disiplin zafiyeti veya kontrol yönetim eksikliğinin söz konusu olmadığı belirlendi.
Piyade Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt Pençe-Kilit Harekatı kapsamında 2022 yılında teröristlerle girdiği çatışmada şehit oldu. Yapılan tüm aramalara rağmen naaşına ulaşılamadı. Ancak silah arkadaşları onu aramaktan hiç vazgeçmedi. Askerlerimiz teröristlerden temizlenen 852 rakımlı tepedeki bir mağaraya girdi. İşte facia da orada yaşandı. 12 Mehmetçik girdikleri mağarada metan gazı etkisiyle şehit düştü. Milli Savunma Bakanlığı olayı aydınlatmak için idari soruşturma başlatmıştı. Süreç tamamlandı. Rapora göre mağara operasyonlarının icrasına uygun olarak oluşturulan ekip bütün timle birlikte arama tarama eğitimi aldı. 1-5 Temmuz 2025 tarihleri arasında olayın meydana geldiği mağarada yapılan keşif ve arama tarama faaliyetlerinde herhangi bir olumsuz emareye rastlanmadı. Keşif köpeği de bir olumsuzluk tespit etmedi. Bunun üzerine gaz ölçümüne ihtiyaç duyulmadı.
Olay sırasında görevli olmayan bazı personelimizin silah arkadaşlığı duygusuyla kendi canını hiçe sayarak emir beklemeden mağaraya girdiği ve arkadaşlarını kurtarma kararlılığı sayesinde daha ağır sonuçların yaşanmasının önüne geçtiği tespit edilmiştir. Yaşanan bu olay istisnai, öngörülemez ve olağan dışı bir durum olarak gelişmiştir.
Bakanlık benzer durumların yaşanmaması için gerekli derslerin çıkarıldığını söyledi. İdari tahkikat sonuç raporunun ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildiği aktarıldı. Doğu Akdeniz'de yapılacak bir kablo döşeme çalışması için Rum kesimi Navtex yayımladı. Bu Türk kıta sahanlığını da kapsıyordu. Türkiye karşı Navtex yayımladı. Türk Silahlı Kuvvetleri de teyakkuza geçti.
Gerekli tedbirlerin alınması için bölgede hava ve deniz unsurlarımız görevlendirilmiştir. Bahse konu geminin faaliyetleri yakından takip edilmektedir. Kıta sahanlığımızı ihlal etmeye kalkmaları durumunda gereği sahada yapılacaktır.
Terör örgütü PKK'nın Suriye uzantısı YPG, PYD, SDG, Devlet Başkanı Şara ile varılan mutabakata aykırı faaliyetlerini sürdürüyor. Türkiye bu gelişmeleri de yakından takip ediyor.
Suriye'nin güneyinde meydana gelen çatışmalardan güç alarak terör örgütü SDG'nin de son dönemde sesinin gür çıktığı dikkatlerden kaçmamaktadır. Geçtiğimiz günlerde terör örgütü SDG'nin Münbiç ve Halep kırsalında Suriye hükümetine yönelik saldırıları Suriye'nin siyasi birliği ve toprak bütünlüğüne zarar vermektedir.